Değerli Aras TV izleyenleri, Erzurum'un güzel ilçelerimizden birisi olan Aşkale'deyiz. Aşkale Belediye Başkanı Sayın Doktor Ahmet Yaptırmış Başkanımla birlikteyiz. Başkanım, öncelikle nasılsınız? Yayınımıza bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ettim. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Başkanım, biliyoruz Aşkale'ye geldikten sonra birçok yeni hizmete imzalar attınız.
İnşallah.
Biz istedik ki biz bunları basın olarak biliyoruz ama bilmeyen insanlarımız da var. Erzurum halkımız var. Erzurumlu olup da dışarıda yaşayan insanlarımız var. Yaptığınız hizmetleri bize bir anlatır mısınız?
Yani tabii biz kısa öz bir değerlendirme yapalım.
Tabii başkanım.
Çok da güzel olur. Yani insanları da çok sıkmadan, dökmeden. Şimdi değerli arkadaşlar, biz yaklaşık 2 yılı tamamladık. 2 yılı da geçti seçimden sonra. Biz seçime başlarken Cumhurbaşkanımızın bize o dönemde vermiş olduğu bir seçim stratejisi, seçimden sonra yapacağımız işlerin bir kitapçığı var. Bu kitapçık her zaman masamızın üstünde. Gönül belediyeci dediğimiz bu belediyeci bu dönemde gerçekleşiyor. Tabii 2 yıllık bir süre içerisinde birinci yılda biliyorsunuz ülkemize yapılan o ekonomik operasyonlar, dış kaynaklı sıkıntılar, ama ona rağmen hamdolsun gerek Cumhurbaşkanımızın gerek hükümetlerimizin bize verdiği desteklerle hem 2019 yılını hem 2020 yılını pandemiye rağmen dolu dolu hizmetlerle insanlarımızın gönlünü alarak, hizmetlerini gerçekleştirerek tamamlamış olduk. Tabi bu iki süre içerisinde biz Aşkale'de hem çevrecilik açısından önemli bulduğumuz, daha geçmiş dönemde yani gerçekleştirilmesi nasip olmamıştı. Bu dönem inşallah nasip oldu. Şimdi biz de tüm yani ilçelerimizde de mevcut vahşi depolama çöp sıkıntıları var. Biz bunu kendi gerek Çevre Bakanlığımızın destekleriyle gerek belediyemiz olarak Aşkale'de bunu bitirmiş olduk. İnşallah ileride hem önceki hali hem sonraki halini de sizlere yine vereceğiz sizin aracınızla. Şimdi o alan 20.000 metrekarelik bir alanda 50 yıldır bu belediye orada vahşi depolama yapıyordu. Biz şimdi orasında piknik alanı, mesire alanına dönüştürüyoruz. Çöp alanından piknik alanı, mesire alanına, Cumhurbaşkanımızın deyimiyle millet bahçesine inşallah dönüştüreceğiz.
İnşallah başkanım.
Orada şimdi biz nasıl yok ettik? Şimdi biz şu anda belki belediyelerde çok olmayan ama biz bir ilki gerçekleştirdik. Bir çöp transfer istasyonu yaptık, gerçekleştirdik ve bununla da artık günlük sıkıştırmalı, dezenfekte edici bir de araç konteyneri aldık. Çöp transfer konteyneri ve bu yaklaşık da 2 Milyon diyelim ya da yeni eski parayla 2 trilyonluk bir yatırım. Bunu gerçekleştirdik. Artık çöplerimizi vahşi depolamıyoruz. Günlük topladığımız çöpü Erzurum Büyükşehir Belediye'mizin katı atık istasyonuna transfer ediyoruz. Hem burada da artık çöpler yoğunluğu, hem çevreyi kirletmiyoruz, hem artık havada poşetler uçuşmuyor, hem de orayı da göletin kenarında inşallah bitirdiğimiz zaman sizi açılışa davet edeceğiz. Güzel bir piknik alanı, millet bahçesi yapıyoruz.
İnşallah.
Yine geldiğimiz zaman malumunuz biz belki şehir içinde fazla şey olmamıştı ama köyler bize mahalle bağlanınca ister istemez bizim 70 tane köyümüz var. O köylerde insanlar aynı Aşkale'de olduğu gibi işte taş istiyorlar, altyapı istiyorlar, taziye evi istiyorlar, camilerinin bakımını istiyorlar. Biz geldiğimiz günden itibaren bütün köylerimizde bu hizmetlerimizi gerçekleştirdik. Şu ana kadar 2 yıllık süre içerisinde 225 bin metrekare kilit taş yaptık şehir merkezi ve köylerde. Çok ciddi bir rakam. Ekonomik olarak da düşünürsek yani 5,5 trilyonluk bir yatırım gerçekleştirdik.
Yatırım.
Yine bu dönemde, bu senede inşallah yine devam edeceğiz. Yaklaşık 20 köyümüzde, 22 köyümüzde bu taşı yapıp bitirmiş olduk. Geçmiş dönemde de arkadaşlar yaptığı köyler var. İnşallah şunu diyorum bütün hemşerilerimize. Bu dönemde yani 2023'e kadar, 2024'e kadar taşı yapılmayan, altyapısı yapılmayan Aşkale'de hiçbir köyümüz kalmayacak. Zaten yarısından çoğunu da yapmış olduk.
Evet.
Yine arkadaşlar biliyorsunuz bizim insanımız mezarlıklara, camilere, yani taziye evlerine çok önem veriyorlar. 2 yıllık süre içerisinde cami çevre düzenlemeleri, cami bahçeleri, taziye evleri, mezarlık duvarları başta olmak üzere yaklaşık yine köylerimizde, şehir merkezinde 10.000 metreküp bahçe, cami ve mezarlık duvarı şeklinde çevre düzenlemesi yaptık. Çok güzel böyle süslü, kalıplı şeylerle, tel örgüyle falan değil. Güzel bir çalışma yaptık. Bu sene de inşallah yine aynı şekilde devam edeceğiz. Çünkü mezarlıklar bizim için önemli, camilerimiz. Yani manevi olarak da dedi ya, gönül belediyeciliği.
Evet, Gönül Belediyesi.
Yani insanların ihtiyacına göre diyelim ki bir köyde taşını yaparsak öbür köyde mezarlık duvarlarını yaptık. Diğer köyde taziye evini yaptık. Adaletli bir şekilde de hizmetlerimize devam ediyoruz. Yine Aşkale'de biliyorsunuz Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanlığımız bu mezarlıklar hizmetlerinde, cenaze hizmetlerinde bir numara. Biz de gelir gelmez seçimde vaat etmiştik. Erzurum'daki hizmetlerin aynısını Aşkale'de de yapacağız dedik. Ve şu anda Aşkale'de biz cenaze hizmetlerimizi 5 yıldızlı yapıyoruz.
Yani Büyükşehir Belediyesi'nin uyguladığı aynı sistem sizde devam ediyor.
Sadece aynısını Aşkale'de biz diyor. Büyükşehirimizde biz binamızı yaptık. Gasilhanemizi yaptık. Morgumuzu yaptık. Her şeyimizi binamızı yaptık. Tam da pandemi sürecine de denk geldi. Şu anda bizim yaptığımız alanda, binamızda imam, bayan cenaze yıkama hocamız var, imamımız var, erkek imamımız var. Artık insanlar bu küçük yerlerde en sıkıntılı şey bayan cenaze yıkayacak hoca bulunamıyordu. Sağ olsun Büyükşehir Başkanımız iki tane bize imam aldı, tahsis etti. Burada çalışıyorlar. Diğer hizmetleri de biz burada müştereken yapıyoruz. Dediğimiz gibi burada sadece vatandaşın alo demesi yetiyor. Mezarını da kazıyoruz. İmamlarımız da var. Yıkıyoruz, defnediyoruz, yemekten de yapıyoruz. Mükemmel de 5 yıldızlı bir hizmet sunuyoruz. Köylerimizde dahil. Bu da çok önemli bir hizmetti. Tam pandemide camilerde şu anda cenaze namazı kılınamazken işte imamın ya işte bu Covid'liydi değildi tereddüt yapar gider yıkar yıkamaz diye bir endişemiz yok. İki tane imamımız var, 24 saat görevdeler. Biz de belediye olarak ekip aklımızda hep beraber inşallah çok Aşkale'de vatandaşımıza 4-5 yıldızlı bir cenaze hizmetlerini sunuyoruz. Helalı hoş olsun onlar, çünkü bu insanlar 18-20 yıldır bize destek veriyorlar. Onlar hizmetin daha güzellerine layıklar. İnşallah daha güzellerini yine biz gerçekleştireceğiz. Yine değerli arkadaşlar, köylerde biliyorsunuz işte taziye evleri, birçok okulumuzu taziye evine çevirdik. Yani okul kapalı olan okullarımızı. Bazılarını işte köy odası, köy konağına çevirdik. Hem taziye hem düğün hem ortak köyün şeyde ortak amaçlı kullanılıyorlar. Bunları yaptık. Eksikleri vardı, tamamladık. Eğitime ciddi manada 2 yıldan beri çok destek veriyoruz. Şimdi dershaneler falan olmayınca biz yaklaşık şu 2 yıllık süre içerisinde hem lise son sınıflarında hem ortaokul son sınıflarında fen lise yani sınavlara hazırlananlara 50.000 TL'lik maddi kitap destek kaynağı olduk.
Kitap desteği.
Ve okullarımızın tüm tadilat onarımını bize gelen bütün taleplerini gerçekleştirdik. Hatta bir köyümüzde de bir okulu bir hayırsever vatandaşla %50 %50 ortaklaşa yaparak 8 derslik bir okulumuzu da hizmete sunduk. Camilerimiz yine aynı. Biliyorsunuz artık mahalle olunca herkes belediyeden bekliyor. Tüm camilerimizin bakım onarımını, ses düzenlerini, kalorifer sistemi, birçok köyümüzün köyden dönüştüğü için kalorifer sistemi yoktu. O camilerimizin kalorifer sistemlerini gerçekleştirdik. Hoparlör sistemlerini 24 saat bakımlarında, onarımlarını da biz yapıyoruz. Helali hoş olsun insanlara. Yine okullarımızda, camilerimizde yine aynı. Yine bu pandemi sürecinde biliyorsunuz Aşkale'de de her yerde olduğu gibi vakalar çoğaldı. Biz ilk başlangıçtan itibaren bugüne kadar halen daha devam ediyoruz. Yaklaşık 300 binin üzerinde vatandaşımıza ücretsiz maske ve dezenfekte dağıtımı yaptık.
Dağıtmaya da devam ediyoruz. Yine sadece dezenfekte dağıtmakla yetmiyor. Bütün esnaflarımızı periyodik aralıklarla ilaçlıyoruz, dezenfekte ediyoruz. Toplu ulaşım araçlarını, ticari taksileri, camilerimizi her cuma günü mutlaka namazlar öncesinde dezenfektesini yapıyoruz. Yine apartmanlarda daha çok toplu apartmanda belki müstakillerini yapamıyoruz ama apartman dairelerini rutin olarak ilaçlıyoruz. Yani pandemiyi daha az, daha hafif atlatan ilçelerden de biriyiz.
Evet.
Bu çalışmalar da halen de yine devam edecek, devam ediyoruz. Yine biz belki Erzurum'da ilk defa bir bayanlar parkı yaptık. Nene Hatun Kadınlar Parkı bitmek üzere. Orada sadece bayanlar gelip o parkı kullanabilecekler. Yani doğuda karışık ya da böyle erkeklerin içinde insanlar gelip belki o fitness aletlerini kullanamayacaklar, belki spor aletlerini kullanamayacaklar, belki bisiklete binemeyecekler. Biz bayanlara has bir park yaptık. %90'ını tamamladık ve orada şu anda bisiklet aldık. Şimdi çocuklara sipariş verdik, akülü araçlar. İnşallah onlar da yakında gelecekler. Yani ki bir ablamız oraya giderken çocuğuna akülü araçta belki evinde herkes alamayabilir. Orada çocuk akülü araca binecek. Orada otururken kadın orada bisikletine binecek. Bisikletler de bizim. Ondan sonrasında spor aletlerimiz var orada. Spor aletlerini yapacak, yürüyüşünü yapacak. Yani orada böyle Erzurum'da bir ilk olarak biz gerçekleştirdik. İnşallah dediğim gibi yakında büyükşehirimizle beraber güzel açışlar gerçekleştirirsek daha görsellerini de vereceğiz. Yine Aşkale dediğim gibi biz Aşkale kozmopolitik bir yer. Biz mesela camilere destek olurken bir köyümüzde bir cemevi yaptık, bitirdik. Yine ayrıca iki köyümüzde daha cemevi var. Onların da yine tadilat, onarımı, bakımını, malzemelerini ne talep ederlerse de her türlü desteği sağlıyoruz. Yine biz yani insanlar köylerde dedim ya mahallelere dönünce yani düzenli bir camilerin yanında abdest alacakları lavabolar yoktu kullanılan.
Evet.
Biz şu anda 11 tane köyümüzde yeniden lavabolarını falan hepsini yaptık. Kaloriferli, güzel, tertemiz abdest alacak yeri ayrı. Ha, bu sene de inşallah onları da yine devam edeceğiz. Hedefimiz de bu inşallah. Yani bu hem bunları devam ettirirken hem de işte binamızı belki gördünüz. Şu anda biz kaymakamlığa ait bir binada hizmet veriyoruz.
Gördük, evet.
Binamız çok 60 yıllık bir bina. Yapılan teknik incelemelerde çürük çıktı. Yani hemenden Çevre Şehircilik Bakanımız boşaltmamızı talep etti sağ olsun. Biz de boşalttık. Şimdi binamızı yıkıyoruz. İnşallah kısa süre içerisinde de Aşkale'ye yakışır güzel yeni bir belediye binası yapacağız. Yine bu dönemde kentsel dönüşümle alakalı projelerimiz var. İnşallah bu Haziran ayı içerisinde ihalelerimizi yapmış olacağız. İki mahallemizde güzel bir kentsel dönüşüme başlayacağız. İnsanların buna ihtiyacı var. Yine Ramazan'da ve pandemi sürecinde insanların Çalışamadığı dönemler oldu, esnafın kapalı olduğu dönemler oldu, toplu taşıma araçlarının yolcu kapasitesi düşürüyor, çalışamadığı, hatta şu yasakların olduğu zaman da çalışamadığı zaman oldu. Biz bu süreçte de hem toplu taşıma yapan arkadaşlarımıza sırf yani vatandaşı götürüp getirsinler diye onlara gerekli desteklerimizi sunduk. Esnafımıza gerekli destekleri sunduk. Mesela bizde 60'a yakın kiracımız var. Onlardan bir yıl boyunca öncesinde 3 ay hiç kira almadı. Şimdi de bu 2020 yılı içinde bir yıl %50 indirimli. Zaten kiralar düşüktü. %50 indirim yaptık o insanlara da. Birikmiş faizler vardı, onları erteledik, sildik. Yani esnafımıza da, vatandaşımıza da, çalışamayan esnafımıza da, kardeşlerimize de, inşaatçılarımıza destek oluyoruz. Ramazan boyunca 120 aileye biz sıcak yemek yardımında bulunduk. Yardım, yemek yapamayacak durumlarına gıdadır, yakacaktır, nakdi yardımdır. Yani fakir fukaranın da, garip kurabanda hep yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Dedim ya, hedeflerimiz var inşallah. Güzel bir proje sunduk. Aşkale Hayvancılık Bölgesi.
Evet.
Benim bir önceki dönemden bir ahırlar bölgesi oluşturduk. Hayvancılık bölgesi. Şimdi orayla ilgili ciddi bir çalışmamız var. Tarım Bakanlığımıza da paylaştık. İnşallah belki Doğu'da ilk defa biz Erzurum'da hayvancılık organize sanayi bölgesini, OSB'yi burada Aşkale'ye kuracağız inşallah. Onun çalışmalarımız da devam ediyor.
Yani o seferin içerisinde hayvan besisi, kesimi, sütü, et, diğer sanayisiyle birlikte.
Tabii tabii hepsi yani sanayisiyle birlikte güzel 400 dönümlük bir arazimiz var. Şu anda parselasyon işlemlerini falan yaptık. Vali Bey'e yakında gideceğiz inşallah. Vali Bey'in başkanlığında Büyükşehir Belediye Başkanımızın destekleriyle inşallah Tarım İl Müdürümüz dün buradaydı. Onunla da sahayı çalıştık. Öyle güzel bir çalışmamız var. Yine bir süt toplama merkezi kuruyoruz şu anda Aşkale'de belediye olarak. Vatandaşımız sağlıyor, belki bu işe başlıyor ama ya sütü nerede satacağım ya da ekşitiyor ya da 5 kiloluk süt bidonlarla satmaya çalışırken biz inşallah hem Aşkale merkezde hem köylerde yaklaşık günlük 10 bin, 15 bin ton süt toplayacak bir sistem kuruyoruz. Birkaç ay içerisinde işte onu da halkımızın hizmetine sunacağız. Yani vatandaş üretmeye daha çok önem verecek. Niye? Diyecek ki belediye bizim sütümüzü alıyor, satışta bir tereddütümüz yok diyecek. Biz de inşallah o çalışmamızda devam ediyoruz. Şu anda malzeme alımı ihalesine çıktık. Yakında inşallah onu da başlatıp devam ettireceğiz. Yine bir bu yazın inşallah inşaatına başlayacağız. Hemşehrilerimize bir halı saha yapıp, yani pandemi süreci de inşallah biter o zamana, güzel bir halı saha da yapıp gençlerimizin ve okuldaki öğrencilerimizin hizmetine sunacağız. Dedim ya, yani durmak yok, yola devam. İnşallah Halkımıza elimizin, gücümüzün yettiğinden daha fazlasıyla çalışıp hizmet etmeye devam ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz diyor. Çünkü bu insanlar 20 yıldan beri Cumhurbaşkanımıza, AK Parti'ye destek verdiler, gönül verdiler, oy verdiler, dua ettiler. Sadece burada değil, dünyadaki bütün mazlumlar bunu yaptı. Ama son süreçte demeden edemeyeceğim. Cumhurbaşkanımızı bütün İslam aleminin, ümmetin umudu olan, mazlumların umudu olan ve Filistin davasının dünyadaki bir numaralı savunucusu olan One Minute'le dünyada bir devrim açan Cumhurbaşkanımızı Netanyahu'ya benzeten siyaseti de kınıyorum. Sadece buradan ekranlarda. Yani talihsiz bir açıklamadır. Halen daha özür bile dilemediler. Tekrar tekrar Aşkalem adına, halkımız adına, ümmet adına da kınadığımız buradan belirtiyor. Tüm halkıma saygılarımı sunuyorum. Sizlere de geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Ahmet Başkan'ın sağ olsun 2 yıl boyunca sadece o kadar çok hizmet yapmış ki saymakla bitiremediği kadar. İşte Aşkale'ye ne yapıldı, neler oldu diyenlere biz bunu işte gelip yanında görüşerek ayrıca yapılmış olan hizmetlerini de görsellerini de siz değerli izleyicilerimize sunacağız. İnşallah dediğimiz gibi en temennimiz pandeminin bir önce kalkması, pandemide çünkü hizmetler bayağı biraz aksıyor, yapılamıyor.
Aynen.
İnşallah daha güzel bir Aşkale'ye, daha güzel, orijinal bir Aşkale şeklinde dönüştürecek başkanımız. Ha başkanım, ben dikkatimi çeken bir şey daha vardı. Aşkale Tercan, işte Erzincan yolunun çevre düzenlemesini ve kavşakları çok güzel yapmışsınız. O yüzden de ben teşekkür ediyorum.
Tamam.
En azından batı tarafından gelen bir insan ilçeye girdiği zaman ilçe görünümüne kazandırdınız. Bunu siz başardınız.
Biz işte şu anda ana yol üzerinde kentsel dönüşümü başlatıyoruz.
Ben bundan da teşekkür ediyorum size. Evet.
İnşallah yaparsak çok daha güzel olacak. Bir de mesela şey ettik, şu caddeye geldiniz, pırıl pırıl bir ilçemiz var Allah'a hamdolsun.
Pırıl pırıl, evet. Çok temiz.
Ve asfaltını da geçen dönem, yani geçen sene yaptık. Tertemiz bir ilçemiz var. Yani şu anda dediğimiz gibi belki çok daha gönül farklı şeyler yapmak istiyor ama bu sıkıntılara rağmen Allah'a hamdolsun. Yani devletimiz bizlerin yanında, fakir fukaranın yanında. Ben mesela sosyal yardımlaşmanın üyesiyim. Ben 10 sene Sağlık Grubu Başkanlığı yaptım. O gün de vardık. 20 yıldır yaklaşık belediyedeyiz. Yani Allah'a hamdolsun bu dönemde belki belediye ilgilenmiyor ama belediyelerin bütçesi kadar sosyal yardımlaşmalara bütçeler ayrıldı arkadaşlar. Genel anlamda ülke genelinde ve bu hep fakir fukara insanlara veriliyor. Ha bugün Cumhurbaşkanımız Ben dün gezdik mesela 19 Mayıs hem insanlara bir bayramlarını kutladık hem geçmiş bayramlarını dedik. Abi yani esnafa bugün yapılan hibeler işte 3 bin lira, 5 bin lira hibeler, ondan sonra kira yardımları. Şöyle bunlar gerçekten halk arasında bu sıkıntıya rağmen öyle bir teveccüh, öyle bir Cumhurbaşkanımıza dua var ki Allah var etsin, Rabbim ömrünü uzun eylesin, Cumhur İttifakı'nı da daim eylesin diyorum. Ben bu arada da gerçekten sıkıntılı bir süreçte de yani onların o iki lidere de ne kadar dua etsek azdır diyorum. Ben tekrardan saygılar sunuyorum.
Evet, daha güzel bir Aşkale'de inşallah yine hizmetlerin tamamı bittiği zaman da yine biz burada olacağız. Aras TV olarak başkanımızın
Mesela şeyi de demedik, keşke bilsem. Büyükşehir mesela şey yaptı, bizde çok güzel bir arıtma tesisi yaptı mesela. Ve diyelim
arıtma tesisi sular için.
su arıtma gerçekten çok güzel bir tesis yaptı.
Evet.
Dört dörtlük yani.
Yani büyük şehrinde gördüğümüz kadarıyla sağ olsun Sekmen Başkan her ilçenin başkanlarının yardımına koşuyor.
Aynen.
Hizmetlerini daha hızlandırmaya çalışıyor. Ayrıca biz buradan Sekmen'de katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Mehmet Sekmen Başkanımız Erzurum için bir şans. Gerçekten vizyonu çok geniş bir başkanımız, Allah razı olsun. Bir de yani gecesi gündüzümüz yok. Mesela geçen saat pazar günü saat 3.30, tamam mı? Aradı başkan, Aşkale'de misin? Buradayım başkanım. Yarım saat sonra oradayız dedi. Geldi bütün Aşkale'de ne yaparız ne der Allah için. Yani çok ciddi gayretleri var. Hatta bize mesela belki birçok ilçede yok. Çok dört dörtlük bir su arıtma sistemi kuruldu bizde. Şu anda Aşkale'de içtiğimiz vatandaşlarımıza çok gönül rahatlatıyor. İçtiğimiz, kullandığımız su şu şişe sularından daha temiz, daha leziz bir suyumuz var. Çok güzel bir arıtma kurduk. Allah razı olsun. Hem arıtmayla birlikte de orada yaklaşık 10-12 kişiye de istihdam kapısı açıldı.
Evet.
Hem istihdam açısından hem de o arıtmadan dolayı başkanımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Yine köy yollarımızda başkanımız asfalt çalışmalarını gerçekleştirdi. Altyapı çalışmalarımızda biz biriz arkadaşlar. Yani biz büyükşehir ayrı, ilçe ayrı diye hiçbir zaman düşünmedik. Ne Büyükşehir Belediye Başkanlığımız ne ilçe belediye başkanlığımız. Biz bir bütünüz, işlerimizle ortak yapıyoruz. Beraber de çalışıyoruz. Bizim işimiz, bizim başarımız, onun başarısı, onun başarısı, bizim başarımız diyoruz. Hiçbir zaman da bir ayrım yapmadan bu insanlara gecemizi gündüzümüzü katmış çalışıyoruz. Bu sene de inşallah Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok ciddi asfalt planlaması yapıldı. Birçok köyümüzde altyapı planlaması yapıldı. Hem altyapı hem üst yapı hem yolların asfaltıyla birlikte hem de çok güzel bir Büyükşehir Belediye Başkanımıza kültür sitesi yapacağız Aşkale'de bu sene inşallah. Hem kentsel dönüşümü başkanımızla beraber gerçekleştireceğiz Büyükşehirimizde. Yani biz dedim ya, birlikte güçlüyüz. Büyükşehirimizde, hükümetimizde, yerelde hep beraber inşallah daha güçlü olacağız. Daha çok hizmeti gerçekleştirmiş olacağız.
İnşallah efendim bizi ağırlayan, konuk eden, zaman ayıran Aşkale Belediye Başkanımız Doktor Ahmet Yaptırmış Başkanımıza teşekkür ediyoruz. İnşallah bir başka bölümde, bir başka ilçemizde görüşmek dileğiyle.